Evet arkadaşlar, akşam menümüz yapmaktayız. Bugün Şef Berke bize spagetti sanayım yapıyor. Değil mi?
Evet, bolognese spagetti.
Öyle mi?
Evet hocam.
İyi peki. Buna su dolduracağım. Nasıl yapacaksın ya? Aa, sıcakmış. Merak ettim.
İtalya'dan gelen özel domates sosumuzla sarımsaklı ve soğanlı spagettili bir dans yapacağım.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Bu da sıcak su şey yapsın da. Şimdi
Ya şu sarımsaklar bir açık olan olsa şöyle, değil mi? Bir gün oturacağım, 50 tane sarımsak açacağım böyle.
ne güzel olur.
Şöyle birazcık alayım ben. Hoppa.
Hepsi mi kullandın?
Tabii.
Ne kadar ya?
Tamam. Yalnız bir şey söyleyeyim, çok iyi aldık bunları o zaman ya.
Hı hı.
Karabiberi nasıl yapacağız? Çözdün mü bunu?
Yok, karabiber bunda zaten de ben buna azıcık koydum tuz.
Ha.
Tuz bunda.
Aslında bu karabiberlik ama tuzluk olarak kullanacağız onu. Değil mi?
Kullanılabilir, evet.
Yani tamam, anladım.
O yer denemek istedim. Çalışıyor mu? Öyle bakmak istedim. Şimdi soğan keseceğim. Buna yarım yarım keseyim de geri kalan buzluğa atayım o zaman.
İlle spagetti mi istiyorsun, öbüründen yapalım mı makarna? Değişiklik olsun sana.
Yok ya, spagetti.
Emin misin?
Ha.
Bence bir değişiklik olsun.
Yok, ben sevmiyorum ya diğerleri. Diğer de
Bak ben aşağıda da iki tane spagetti buldum, buraya koydum onları da.
tamam.
Hangisini istersin? Filiz mi, Arbella mı?
Arbella.
Yoksa neydi bizim öbürünün adı?
Şey, dikkat et şişeyi. Arbella. Şey neydi, ben de unuttum ya. Pasta Villa.
Yok ya, öbürü bir tane daha. Hep aldığımız ya. O da var.
Evet biliyorum da söyleyemedim ben de.
Neydi adı ya? Bunun bizim yediğimiz bir şey mi dokunuyor acaba?
<laughs> Barilla.
Ha?
Oo, bu nasıl soğan ya? Pembe.
Güzel bir sarımsak kavrulmuş, soğan kavrulmuş. Şurada. Mamma mia bir şey ya. Sanki bir yer aldın mı, alacak mıydın? Aldığım büyük.
Aldım da sürekli şey kopuyor. Bu da kısa vardı ama bilmiyorum nereye gitti.
Lo buongiorno italiano. Basile.
Ben karıştırmam onu bunun için.
Bunu aldık, kullanmıyoruz ya. Niye?
Ne hakaret ya. O daha da zorlaştırıyor.
Tam şey yapamıyorsun. Verim alamıyorsun ya. Sen eğer yumurta kırayım. Tamam.
Zeytinyağı.
Tabii ki de.
Tamam.
Şöyle. Zeytinyağı. Mesela bunun pişmesi atıyorum 12 dakika ya sizin ayarınıza göre.
Hı.
Siz bunu 10 dakika yapın, pişirin. 2 dakikada sosla pişirin makarnayı. Öyle dengeleyin.
Tamam.
O zaman işte tam lezzete ulaşacaksınız. Bu da menemenimiz 2 dakikada hemen. Atıştırmalık.
Tencereyi açalım. Buna koyacağım.
Bunu mu kullanacağım? Peki. Hayırlı olsun. Ne diyoruz bunu yaparken? Bellissima, buongiorno diyoruz. Al. Koca yapıyor. Sonra diyoruz ki bulaşık nasıl çıktı? Aynı anda 5 yemek yapıyoruz.
Öncelikle bunu kesiyoruz. Bunu ondan sonra şöyle keseyim de daha rahat rahat keseyim.
Ya ben bu yemeği hiç yememiştim daha önce, senden önce. Hep görürdüm bunu, biliyor musun? İsmini bile bilmiyordum.
İlk başta. Evet. Çünkü çok az kişi böyle normal yapılan şey yemek yapma alışkanlığı çok varsa da çok çok az yani. Biz Malawi'de genelde böyle yapıyoruz. Malawi usulü yapacağım ben bu yaprakları arkadaşlar. Göstereyim de önce böyle küçük küçük
Böyle aynı zamanda bir menemen yapıyoruz değil mi?
doğramam lazım. Hı hı. Kişileri çok çok ince doğruyorlar.
Tamam. Şimdi pişirmeye hazır. Öncelikle zeytinyağı yani. Pardon.
En büyük tencerenin kapağı da mı olmuyor buna? Yeni aldığımız.
Olmuyor. Tamam, bu kadar yeter. Sonra soğanları ekleyeceğim. Bu şekilde güzel karıştırıyorum.
Biber ekleyecek misin?
Sade yapacağım. Tamam. Tamam. Karıştırıyorum. Ondan sonra sebzelerimi ekliyorum. Bunu ekledikten sonra
Aslında en son makarnayı buna mı atalım? Sen yarın götürmen için. Piştikten sonra nasıl fikir?
ayrı ayrı koymak istiyorum.
Yan yana ayrı ayrı. Böyle iki. Peki.
Üstüne şey tabi gidiyor çünkü. Şimdi hiç karıştırmadan kapatıyorum üstüne.
Öyle mi?
Hı. Biraz pişsin, su çekiyor ya. O zaman öyle buharla içindeki su çekecek, öyle pişecek.
Peki bakalım.
Sonra karıştıracağız. Şimdi bakalım böyle nasıl olmuş. Şimdi karıştıracağım.
Böyle karıştırayım. Pişmiş halini göstereceğim.